Merhaba, Burçlar serimizin bu bölümünde zekası, enerjisi ve bitmek bilmeyen merakıyla tanınan İkizler burcunu yakından inceleyeceğiz. Eğer etrafınızda hızlı konuşan, sürekli yeni fikirlerle gelen ve aynı anda birden fazla işle uğraşabilen biri varsa büyük ihtimalle bir İkizler burcudur. yirmi bir Mayıs yirmi bir Haziran tarihleri arasında doğan İkizler, hava elementinin temsilcisidir. Onların yönetici gezegeni ise Merkür, yani iletişim ve zekanın gezegenidir. Bu güçlü kombinasyon, İkizler burçlarına doğuştan gelen bir iletişim yeteneği, meraklı bir zihin ve adapte olabilme gücü verir. İkizler burcunun temel özellikleri: Birinci, iletişim ve zeka. İkizler, burçlar kuşağının en iyi iletişimcilerindendir. Kelimelerle oynamayı, sohbet etmeyi ve bilgi alışverişinde bulunmayı severler. Hızlı düşünür, espri yetenekleri gelişmiştir ve her ortama ayak uydurabilirler. Yeni bir şeyler öğrenmeye olan tutkuları onları sürekli okumaya ve araştırmaya iter. İkinci, merak ve değişkenlik. İkizler burcunun en belirgin özelliklerinden biri meraklı olmalar. Idır, her şeyi merak ederler ve yeni deneyimler peşinde koşarlar. Ancak bu merak aynı zamanda onların değişken olmalarına da neden olur. Bir gün bir konuyla aşırı ilgilenirken ertesi gün tamamen farklı bir şeye odaklanabilirler. Bu değişkenlik bazen kararsızlık olarak da yorumlanabilir. Üçüncü, sosyallik. İkizler burçları sosyal kelebeklerdir. Yeni insanlarla tanışmaktan, farklı kültürleri öğrenmekten ve çevrelerinde bir hareketlilik olmasından keyif alırlar. Partilerin, buluşmaların ve sosyal etkinliklerin aranan yüzleridir. Dördüncü, esneklik ve uyum yeteneği. Bir ikizler değişen koşullara hızla adapte olabilir. Planlar aniden değiştiğinde panik yapmak yerine bu duruma esneklikle yaklaşırlar. Bu uyum yeteneği onlara hayatın getirdiği sürprizlere karşı bir avantaj sağlar. Aşk hayatında İkizler Burcu. İkizler burçları aşk hayatlarında da zekaya ve iletişime büyük önem verir. Onlar için fiziksel çekicilik kadar partnerleriyle entelektüel bir bağ kurabilmek de önemlidir. Monotonluktan hoşlanmazlar. Bu yüzden ilişkilerinde sürekli heyecan ve yenilik ararlar. Bir ikizlerin ilgisini çekmek istiyorsanız onlarla akıllı sohbetler yapmalı, yeni fikirler sunmalı ve onları şaşırtmaya çalışmalısınız. Unutmayın, ikizler için zihin en çekici organlardan biridir. İkizler Burcu'nun bu dinamik ve merak dolu dünyasını keşfettik. Eğer siz de bir İkizler Burcuysanız veya İkizler Burcu bir arkadaşınız varsa bu özelliklerden hangileri size daha çok uyuyor? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki burç videomuzda görüşmek üzere.